Bu Böğün Böğün mü Bu neydi kız Neyse siz bizi izlemeyi unutmayın Bu akşam yeni gelin var Saat 20'de Show Tv'de Hashtagimiz rekabet zamanı Ay yine ne oldu ya Yeni gelin Bu akşam Rekabet zamanı Aaa İçime Türkmen abla girdi. Terep. Ama çık içimde değil Türkmen abla. Bu dünya bu sesi kaldırmıyor. Aa. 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 Bu yeni gelin. Ya kime diyeyim? Kalkatsana kız televizyonu. Siz hala daha televizyon başına geçmediniz mi? Böğün günlerden yeni gelin. Ya sen yine ne düşünüyorsun kara kara? Aşk. İhtiraz. Kim? savaş, rekabet. İki yıla kalmaz rekabet zamanı mı diyorsun? Kız iki yıl uzun değil mi? Uzun uzun. Ben bu işi bu akşam halledeceğim. Saat sekizde, şot ile bizi